Flag Pattern indikatörü TradingFinder sitesinde kullanıcıların erişimine sunulmuş olup çeşitli farklı platformlar için de mevcuttur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildiğinde fiyat grafiği üzerinde formasyonları tanımlamaya ve çizmeye başlar. Place Secret indikatörü fiyat grafiği üzerinde bu formasyonu tespit etmek isteyen yatırımcılar için özel ve kullanışlı bir araçtır. Ayarlar bölümünde Input kısmında bazı seçeneklerimiz var. İlk bölümde zigzag çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bir sonraki bölümde ise zigzag çizgilerinin pivot periyodunu belirleyebiliriz. Bu değeri ne kadar artırırsak daha uzun vadeli pivotlar çizilir ve değeri ne kadar azaltırsak daha kısa vadeli pivotlar gösterilir. Sonraki bölümde ise zigzag çizgilerinin çizim türünü belirleyebiliriz. Bu da second, solid, dash olmak üzere beş farklı şekilde ayarlanabilir.
Dot, dash, dot, dash, dot, dot olarak belirleyebiliriz.
Bir sonraki bölümde ise zigzag çizgilerinin rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz. Bu bölümde zigzag çizgilerin boyutunu belirleyebilir. Bir sonraki bölümde ise Martin Windage böbreklerinin etkileşim şansı, Deve Express bayrak söz dizimlerini grafik üzerinde etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilir ve son olarak bu desenlerin rengini istediğimiz renge ayarlayabiliriz. Formasyonların tanımlanma şekli genellikle üç tepe ve iki dip ya da üç dip ve iki tepeye dayalı olarak belirlenir. Bu durumda eğer üç tepe tespit edilirse bu tepeler arasındaki noktalar birleştirilerek çizgiler çizilir ve böylece kanalın sınırları bize açık bir şekilde gösterilmiş olur. Bu yöntem formasyonun yapısını daha net anlamamıza yardımcı olur. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.